Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün elli birinci bölge oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kim var tahmin edin?
Ben varım.
Evet, adamlar hemen diğer kapıyı açtı ya. Bak mısınız oğlum? Abi bu kapıyı neden açıyorsunuz?
Allah. Lan. Ay buraya da gelin ben.
Oğlum buraya da çok yardım ediyor. Lan bu ne? Neredeler? Hepimiz kardeşiz. Bu öfke ne diye? Oğlum Allah aşkına ne yapıyorsun ya? Hani bizim dediğimiz adam var ya arkadaşlar. Tuvalete fazla simülatörde o, e, video izleyenler verir. Ha bu değilmiş. O di oradaymış. Ama bunların ikisi de unuttum. Oğlum iyi misiniz? Bütün kapıları açıyorsunuz da iyi misiniz yani? Onu sormam, sormak isterim de. İyi mi de, iyi misiniz yani? Bütün kapıları dur dur aç, açtığınıza göre. Allah'ım. Oğlum arkadaşlar bu ne? Ben proyum ya. Ben zaten proyum yani. Bilenler bilir. Ben zaten proyum. Pro oyuncusundayım. Prolardan biriyim. Slenderman olan. Green. Oğlum Green'in canı çok. Oğlum Allah aşkına siz aldır olur her yeri açıyorsunuz mu? Çünkü ben iki kapıya bakıyorum da onu söyleyeyim de. İki kapıya bakıyorum da. En büyük leş de bende sekiz yaşım var. Ömer'in üç leşi var. En çok leşi benim. Ömer, Ömer ikinci zaten. Ben birinciyim oğlum, herkesi ben öldürüyorum. Bak bu gerizekalı adam A F K tamam mı? Ölecek var ya kurtar. Anam adam çıktı.
Allah.
Aa, beyler yardım gerekiyor. Bu ne oğlum? Adam çıktı bu arada birimizden biri.
E, yandı.
<laughs> Zaten adam noob'tu.
Ya burasıyla hiç kimse ilgilenmiyor hadi.
Oğlum lan ben iki kapıyla ilgileniyorum, ben iki kapıyı. Ne diyorsun sen?
Biliyorum ama ilgilenmen lazım şu an.
Ha üç kapıyla ilgileneyim. Tabii canım, ne yapıyorsun? İyi misin?
E bana da öyle yaptırıyordun Kayra ama burayla da birinin ilgilenmesi lazım.
Sen ilgilen bunda bir zahmet.
O yüzden
Tamam ben ilgilenirim.
Kara oralar
İlgilenirim ben. İlgilenirim, çık. Çık. Ben ilgilenirim.
Tamam sen orayla ilgilen.
Heh, ben ne acaba bir kere de altına yaparsa donunu temizlerim, merak etme. Onunla da ilgilenirim. Tamam mı? Korkudan falan. Onları da yaparım.
Alın lan size, alın alın alın. Allah. Gel lan buraya, al lan sana.
İlgilen gel.
Tamam ben ilgileniyorum oraya. Ben üçüne ilgileniyorum. Tamam hadi git.
Hayır sen
Ben buraya ilgileniyorum.
diğerle ilgilenirim.
Hayır ben buralarla ilgileniyorum. Git benim yerim çarpma. Sen istediğin yerde ilgilen. Abi açma orayı sakın. Abi bu adam mal mı? Oğlum.
Ya bu adam ne yapıyor ya?
Oğlum mal mısın kanka? Oğlum bura alt kat asansörü birimiz inecek.
Ya bu ne ya?
Sonra orada biz o da takılacak. Yani. Aslında mantıklı. <laughs> Aa, asansör, asansörden kaçma planımız. Aynen, aferin lan adam. Asansörden kaçarız biz sıkışırsak. Aynen. Ömer. Ömer, Ömer üç kişi buraya bakarız. Diğer yerler boş kalsın. Ondan, bak geliyorlar işte.
Oha! Al işte ya adam. Al.
Oğlum ben buraya bakıyorum diyorum. Siz burada yine geliyorsunuz oğlum. Ömer, oğlum oraya oraya çabuk yardıma gelin. Burası boş. Allah.
Ya bu adam hiçbir yerle ilgilenmiyor.
Buradan ne yapsın?
Aha.
Şu? Alayım. Tamam.
Ya adam hiçbir yerle ilgilenmiyor.
Buraya da geldi. Buralara da geliyor abi. İyi misiniz oğlum?
Karı
Aha oraya geliyor. Çıkıyor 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 çıkıyor. Çıkıyor çıktı. Çıktı beyler. Beyler ana bölgeye acil yardım.
Sen diğer taraf, ben bu taraf.
Tamam ben buraya onardım.
Tamam. <laughs> Aha. Allah uzaylı geliyor.
Ananı. G G G G geldi G. G geldi. Tamam tamam tamam. Tamam.
Çok kötü şu an.
Hadi bak. Ben her yerde ilgileniyorum da. Oğlum oraya kim ilgileniyor? Oğlum bu ne? Böyle iyi misiniz? Abi ne yapıyorsun sen adam? Oğlum adam ne yapıyor ya? Buraları neyi hayır açmış?
Ya her yeri açıyor bu ya.
Abi ne yapıyorsunuz? Orada da var abi bir yenilik ya. Bu ne ya?
O kapıyı da açar sana.
Tamam.
Ya adam neden burayı da açıyorsun ya? Adam her yeri açıyor.
Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver ya Rabbim.
Kara bu arada boynum da yeşil oldu benim.
Al.
Boynum yeşil oldu.
Anam.
Aha geliyor.
Aha. Nasıl bir şey geliyor. Bu ölmüyor bu.
Hı. Abi. Beyler. Beyler. Beyler yardım.
Ne oldu?
Sniper, sniper dükkanının oraya, oraya yardım. Çabuk gel Ömer, oralar boş kaldı. Çabuk gelin. Geliyor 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 geliyor. Öldürdüm. Burası boş kalmamış, tamam güzel. Oğlum halledin ya şuraları. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Allah.
Aa. Ya neden kurtaralım ki?
Kurtar oğlum. Yine de yardımcı oluyorlar. Vuruyorlar mı vuruyorlar. Kurtarsana onu. Sen de elini vur. Oğlum buralar boş kaldı. Burayı doldursanıza.
Aha geliyor.
Anam.
Allah. Hala.
Ben yardımcı olamıyorum. Onu söyleyeyim.
Bana çok şeyler geliyor.
Ben bu adamı kurtaracağım.
Her şey adam yüzünden. Aa. Ölüyor.
Ben de.
Yardım et.
Öldürdüm. Abi adamı kurtar sen. Yine de adam vuruyor. Seni kurtarmıştı.
Oha.
Çift puan. Güzel. Kurtar. Beyler oralara. Abi siz.
Allah.
Asansöre, asansöre, asansöre.
Neden?
Asansöre, asansöre. Aşağı git, aşağı git. Ben as asan... Abi sis var. Anlamıyor musun sis? Asansörden aşağı in. Asansörden aşağı in.
Allah.
Ben mallık yaptım. Ananı.
Neden?
Yukarı çık. Asansöre sakın inmeyin. O, mallık yaptım. Ben ölüyor mu? Abi alay, alayınıza kaçın. Alayınıza kaçın. Saklanın. Mavi yerlerden uzak durun. Yerlerden uzak durun. Buradan gelmeyecek yerler.
Ömer ne yapıyorsun? Aferin Ömer. Var ya seni ilk defa akıllı ol- olduğunu gördüm.
Ama otuz Robux.
Lan sen Ömer sen kafana akıllı olmadığını gördüm ilk defa.
<laughs>
Bu kapıyı aç açayım mı? Açtım gitti. Açmaz olaydım mal kafam. Bir sürü olsundan daha eğlenceli oluyor böyle böyle heyecanlı oluyor. Haksız mıyım beyler? Benim bu arada M dört'üm var. E, kutudan açtım. Ben her yere bakıyorum he. Bak var ya her yere bak.
Allah!
Asansörden aşağı inelim Ömer gel. Gel asansörden aşağı inelim. Gel gel. Hazır Ömer silahını al. Tarama, ta, arkaya geç. Anam adam geldi yok. E, yukarı çabuk. Çabuk yukarı. Çabuk yukarı. Ömer! Ömer çabuk yukarı çık.
Öyle falan.
Çabuk yukarı çık. Yardım! Ananı yavradın. Aşağı, aşağı. Ömer sakın yukarı çıkma. <laughs> Sakın yukarı çıkma. Ömer sakın yukarı çıkma. Tamam mı? Sakın yukarı çıkmayayım deme. Tamam mı kanka? Burada kalalım. Hiçbir kapıyı aç. O, oyundan attı.
Allah!
Oyundan attı. Hemen geliyorum. Bekleyin. Oyundan attı. Arkadaşlar bekleyin. Ve arkadaşlar geçiyoruz ama adam yirmi bir seviye. Uy.
Oo.
Uy. Uy. Ba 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 bu bi bo re go. Hadi bakalım kazanam kazancımız mübarek olsun. <laughs> Mübarek olsun. Birinci dalga. Birinci dalga beş kollu. Orada bir oyun bilmiyorum. Ama adam oraya. Ne yapıyorsun öyle? Benim adam benim. Siz oraya gidin. Bu ne öyle şu sırada anam.
Paranı hep harcama Ömer. yüz paran kalsın illa. Kim? Ama asansör ne? Aç. Asansörü açtınız ya, başka bir asansörün yerini açmayın, tamam mı? Aşağı gidip hiçbir yerini açma.
Ne?
Aşağı gidip hiçbir yerini açma asansörün, tamam mı?
Ne?
Asansöre hiçbir git, aşağı aşağı zor durumda aşağı git, git tamam mı asansör, ama hiçbir yeri açma. Asansörde.
Tamam.
Hı hı, hı hı. Ben sadece bu oyunda ikimiz kaldık.
Aa.
Hı. Olsun, biz istediğimiz yeri açabileceğiz. Değil mi? Değil mi?
Ne?
İstediğimiz yeri açabileceğiz artık. Daha iyi. Oraya mı açtın? Ben de oraya bakıyorum ama yok. Sen, sen o iki yere bak, ben bu iki yere bakayım.
Tamam.
İki kişi olmak da zor. Oğlum sen o iki yere bak derken buralara da baktın. Tamam ben bu iki yere bakarım, sen o yere bak yani sadece. Bak sen hiçbir yere bakma, ben her yere bakarım. Hı hı, tamam. Allah. Sen gez böyle otur. Çay kahve ister misin hanımefendi? Allah'ım ya. Bir sağa baktım. Ömer açtı. Açtı, açtı. Sniper aldı. Burada Ömer'in yerinde bir sürü adam gelmiş. Ömer'in kafasına kırarmış. Öyle dermiş çünkü adamlar. Benim yerime de gitmişler kafamda. Benim de bir kuş döner iki. Çabuk ana bölge yardım. Yar yar yardım. Dim dim dim. Geldi adam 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 adam. Yardım gerekmiyor şimdi. Adamın içine geçti çünkü. Mermiyi doldurdum. Başucuma. Ay Ömer gri adamın yanından geçiyorsun ya, bu ne? Sen o adam yeri ne yaptın? Yeri ne yaptın oğlum sen? Kendi yerini ne yaptın oğlum sen? Allah aşkına.
Allah. Allah öldürdüğünden geldi.
Öldü zaten.
Kara köpekler geldiğinde hemen asansörden aşağıya gideceğim.
Tamam, tabii efendim. Açtım. Aç. Bu arada istersen kutuyu açabilirsin.
Ha?
Da buraların hepsi yalnız kaldı Ömer'cim. Aferin.
Allah canavar geliyor.
Benim mermim bitti. Ana. Ananı. Ananı. Aa, ölüyorum Ömer. Ölüyorum.
Ne oluyor?
Yardım gerek, yardım gerek. Öldüm, öldüm, öldüm. Ver. Ver. <laughs>
Allah.
Ölüyorum Ömer, yardım. Yardım. Slenderman'den geliyor.
Hayır öldüm. Arkadaşlar.
Arkadaşlar o zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Sağda video var. Solda video var. İzlemediyseniz hemen izleyin. Like atan herke herkese Ömer'in kafasına bir kere vurmuş olsun. Tamam mı? Abone olan herkes Ömer'in kafasına on kez vurmuş olsun.
Neden ki?
Bildirim açanlar, paylaşanlar Ömer'in kafasına dokunsun. Saçına krem düşsün.
Hala saçmalama.
Meyve suyu döksün.
Ya
Hepsi, hepsini yapanlar Ömer'in kafası kel kalsın.
ya saçmalama.
<laughs> Tamam arkadaşlar, o zaman hadi görüşürüz, bay bay.